Ligde son haftalar yaklaştıkça oynanan her maçın birbirinden zorlu geçtiğini söyleyen Elazığspor Teknik Direktörü Osman Özköylü, kazandıktan sonra avantaj bizim elimizde dedi.
Evet, tabii ki bundan sonra ligin sonu yaklaşıyor. Her müsabaka birbirinden zorlu geçecek. Çünkü rakibimiz de küme düşme hattında olan, ligin son sıralarında olan bir ekip. Onlar da küme düşmemek için artık var gücüyle tüm maçlarına asılıyorlar. Genç ve dinamik bir ekip, gördüğünüz gibi mücadele ediyorlar. Oyun skoru ne olursa olsun oyunu hiç bırakmıyorlar. Böyle bir takım karşısında almış olduğumuz galibiyet bizim için çok önemli. Artık oyundan daha önemli son haftalarda skor önemli hale geldi. Biz de bugün güzel bir skor aldık, güzel bir galibiyet aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Bir maçı daha geçmiş olduk. Biz kazandığımız sürece artık bundan sonra avantaj bizim elimizde. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüze bakacağız bundan sonra.
Rakip bugün kazandı hocam deplasmanda. 5 puanlık fark devam ediyor.
Söylediğim gibi biz kazandıktan sonra onların aldığı sonuç beni hiç ilgilendirmiyor. Neticede bizim kazanmamız çok önemli. Biz kazandıktan sonra inşallah en kısa sürede bu yolun sonunu getirmek istiyoruz.
Hocam haftaya da çok önemli bir müsabaka var yine Belediye Vanspor ile. Kamuoyunda da bilindiği gibi çok bu maç, müsabaka çok büyük önem veriliyor her iki camiada da. Neler söyleyeceksiniz hocam? Ligin kilit maçı olabilir mi?
Geçen sene bir takım hadiseler yaşanmış, istenmeyen bazı şeyler, olaylar olmuş ama bunların hala devam ettirilip böyle kin davasına, kan davasına dönüştürülmesi çok doğru işler değil. Yani neticede bir futbol müsabakası oynayacağız. Gideceğiz oraya. İnşallah en güzel şekilde futbolumuzu oynayıp inşallah arzu ettiğimiz sonucu da alarak Van'dan dönmek istiyoruz. Onların da durumu sıkıntılı. Onlar da düşme hattında olan bir ekip. O yüzden yine bugün gösterdiğimiz oyun anlayışını, mücadeleyi ortaya koyup inşallah güzel bir galibiyet almak istiyoruz orada da.